Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bakalım mı aklınızdaki kişi sizi özlemiş mi, pişman olmuş mu sizi kaybettiği için, değerinizi ve kıymetinizi anlamış mı? Bu bir kolektif açılımdır. Zamanlı zamansız beni takip eden ve edecek olan herkese niyetlidir. Bakalım kartlar bize neler söyleyecek. Lütfen güzel bir dilek tutun içinizden. Evet arkadaşlar, çok üzgün, iki tarafta düşünceli, sizi çok özlemiş. Bakın beklediğinize değecek çünkü balığımız şans, kısmet enerjimiz burada adım atacak, sihirli değnek değmiş gibi harekete geçiyor. Bir dileğiniz, bir duanız var, kabul olacak diyebilirim. Ee, biraz beklemişsiniz fakat bakın müjdeli haber geliyor. Ee, balık şans kısmetimiz de burada demiştim. Güçlü bir de bağ var aramızda. Ee, kavuşma, barışma, el ele olma, kadersel bağınız da var. Yine yolunuz birleşecek. Çünkü o sizi çok özlemiş. Bağımız da güçlü. Şans sizden yana. Biraz kalbimiz kırılmış ama belki aranızda engeller, sorunlar var. Onlar da geride kalacak. Sürpriz bir gelişme, dileğiniz kabul olacak, harekete geçecek, sihirli değnek değmiş gibi üzüldüğünüz günler geride kalabilir. Çünkü sizin aranızda güçlü, kuvvetli, kadersel bir bağ var. Kıymetinizi, değerinizi de anlamış. Aranızdaki engeller kalkıp tekrar bir araya geleceksiniz diyebilirim. E, bu videoyu beğendiyseniz lütfen yorumlara aldık kabul ettik yazmayı unutmayın. E, kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Aşkla kalın, hoşça kalın. Ben Ayşegül, görüşürüz.